Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Canım takipçilerim, biz bugün benim komşum, kocaman kızım Nurayca Hobi'ye misafirim. Bugün Nurayca Hobi ile beraber sizlere misafir olacağız evlerinize.
Ben de bir merhaba diyeyim can arkadaşlarına.
De canım. <laughs>
Can ablam, can dostum, güzel ablamın sayfasında olan bütün dostlarına benden de kucak dolusu sevgiler. Çok doğru yerdesiniz.
Hepinizi öpüyoruz.
<laughs>
<laughs> Ay Nuray'ım, bugün canım arkadaşlarım, canım takipçilerim, Nurayca Hobi'ye geldim. Karşı komşum, Nuray'cığım aslında burada oturmuyor, misafir geldi. Yani kendi evi de
Taşındım 2-3 sene önce.
2-3 yıl evvel buradan taşındı. Ama zaman zaman geliyor, bizleri burada ziyaret ediyor. Biz de bugün yine Nuray'cığıma geldim.
Evet.
Yani Nuray'cığım buluşuyoruz.
Mutlaka buluşuyoruz.
Geldiği zaman buluşuyoruz.
Kahvemizi unutmadan mutlaka içeriz.
Tabii evet, Nuray'cığıma kahveye geldik.
<laughs>
Gelmişken Nurayca Hobi'nin çok güzel el emekleri var. Bir de onları videolar yapacağız.
Evet.
Şimdi kahvelerimizi yapacağız. Şimdi kahvelerimizi içeceğiz. Kahvelerimi içerken hem sohbetimizi yapacağız.
Evet.
İnşallah sizleri sıkmayız. Çok güzel el işleri göstereceğiz.
Evet.
İçelim kahvelerimizi soğutmadan hem sohbetimizi yapalım.
Tabii. Evet. Hem sohbet edelim. Aynen.
El işlerini de biraz arkadan koyalım, değil mi?
Aynen aynen öyle.
<laughs> Ay,
Sohbet etmeyi de özledik.
çok özledik.
Kahvemizi de özledik. Kahveyi böyle dostla içmek, canla içmek çok ayrı bir şey.
Değil mi Nuray'ım? Evet.
Evet.
Zaten kahve tek başına o kadar şey değil yani. Onu dostla böyle, değil mi?
Hı hı. Dost istiyor, arkadaş istiyor, can istiyor, canan istiyor. <laughs>
<laughs> Ay güzel kızım. Ya şöyle, benim aslında şey, benim de evlatçım var, kızım var ama Nuray'cığım da büyük kızım, öyle diyorum.
Evet, sağ ol, Allah razı olsun.
Hani çok böyle evlerimiz tamamen karşı karşıya, hemen bir sokak var aramızda. Birimiz buradayız, birimiz karşıda.
Evet.
Zaman zaman geldiğinde de mutlu oluyoruz.
Kendimi gösteriyorum. <laughs>
Evet, sağ ol. Çok teşekkür ederiz bizleri unutmadığın için.
Ben teşekkür. Unutur muyum? Unutulacak insan mısın sen? <laughs>
<laughs> Ay teşekkür ederim. Aynı sen de öylesin Nuray'ım.
Ay ablam.
Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş kahve.
Sağ ol.
Hiç o...
Unutmamışım içtiğin lezzeti.
Evet, harika olmuş.
<laughs> Şekersiz, orta şekerli miydi? Ben orta yaptım ama.
Orta yapmışsın ama şekersizle orta güzel oluyor.
Aynen.
Ellerine sağlık, harika olmuş. Aslına bakarsan çok kahveler içtik. Değil mi Nuray'ım?
Evet.
Hiç unutulmaz.
Hiç unutulmaz.
Yıllarca burada.
Gecesi gündüzü.
Ne kadar 20 yılla yaklaştı değil mi?
20 yıl.
20 yıllık komşuyuz canım takipçilerim.
20 yıl olmuştur. 3 yaşındaydı geldiğinde.
Evet, öyleydi. Eren.
Eren, evet.
Eren, evet.
3 yaşındaydı.
Hemen hemen 20'ye yaklaşmış yani, evet.
Yani 20 yıl olmuş.
Hani çok şükürler olsun. Hiçbir tartışmamız, bir kırgınlığımız hiç olmadı.
Hiç. Hiç.
Yerinizde olmaz ama komşularımız yavaş yavaş bırakıyorlar. Yalnız kalıyoruz.
Evet. Belki gene gelirim, hiç belli olmaz.
<laughs> Nasip.
Eşim bu mahallede doğmuş, büyümüş.
<laughs>
Onun için buralarını bırakamıyorlar. Herhalde gene dön dolaş gene geleceğiz, öyleye benziyor.
Gel. Hadi hayırlısı olsun bakalım.
<laughs> Ha, gittiğim yer de iyi.
Allah. Evet.
Orada da komşularım Allah razı olsun.
Çok güzel.
Onlar da çok iyiler ama mahalle ortamının yaşantısıyla apartman dairesindeki yaşantı çok daha farklı.
Hı hı. Farklı. Evet.
Bizim çocukluğumuz, eşimin çocukluğu hep mahalle ortamında geçmiş. Onun için mahalleye alışık olan insanların apartmanda yaşamaları biraz zor oluyor. Biz uyum sağladık. Yani hiçbir problemimiz yok.
Evet.
Terliğini bile bırakmak kapının önüne problem.
Bırakamazsın tabii. Evet.
Şimdi mesela yeni bir gündemde sitenin grubunda yazışmışlar. Kapının önüne terlikleri bile bırakamıyorsun.
Evet.
Burada nasıl gir çık gir çık karışan yok, görüşen yok.
<laughs> Tabii. <laughs> Şimdi Nuray'ın burası kendi müstakil evi yani.
Ama öyle bırakamıyorsun. Evet. Ama uyum sağlıyoruz tabii ki.
E şimdi evet.
Her yere insan uyum sağlıyor.
Tabii canım tabii. Yani mecburen zaten gittiğin yere uyum sağlamak zorunda kalıyorsun.
Evet. Aynen.
O uyum sağlamada sıkıntı yok.
Öyle.
<laughs> Her yere uyum sağlarız.
Yok, Allah'a şükür. <laughs> Her yer, bana her yer Paris.
<laughs> Evet. Aynen öyle. Yapacak bir şey yok Nuray'ım.
<laughs> Aynen.
Ama çok arzu ediyoruz tabii gelmeni.
Yani eşim bu mahallede doğdu, büyüdüğü için yani allem edecek, kallem edecek, beni getirecek buraya belli bir şey.
Evet.
<laughs> Senden de aldı gazı geçen gün.
Hayırlısı olsun. Evet konuştuk yani gerçekten bazı böyle programlar yaptık Nuray'cığım için.
Benim de yattı kafama.
Değil mi? Yattı kafana. Allah gönlüne göre versin.
Amin.
Evet.
Cümlemize inşallah.
Evet.
Yersiz yurtsuz bırakmasın.
Evet. Evet Nuray'ım.
Allah her şeyin sağlık olsun.
Hı hı.
En başı sağlık. Sağlık olmadıktan sonra hiçbir şey yok.
Ay vallahi Nuray'ım çok tatlı. Yani canım takipçilerim, Nuray'cığımı görünce böyle yani ekranı karşısında diye biz böyleyiz.
Şimdi kasılıyoruz birazcık ama.
Biraz böyle tedirginiz. Ama Nuray'cığımla her şeyi konuşuyoruz. Her şeyi paylaşabiliyoruz.
Kan bağı değil, can bağı derler ya.
Evet Nuray'ım.
Biz o can bağını kurmuşuk seninle.
<laughs> Teşekkür ederim, sen de öyle.
Güzel minnoşum.
<laughs> Ay işte böyle canlar. Belki izleyenler hani böyle hep canım falan böyle konuşuyorum ya.
<laughs> Yok.
Belki yapmacık gelecektir.
Hiç hiç.
Ben herkese aynı şekilde, değil mi Nuray'ım?
Öyle ablam, çünkü sana ne demiştim buradan giderken?
He.
Sen benim idolümsün demiştim.
Ay yok estağfurullah.
Hayata bakışın, olaylara karşı duruşun, yorumun, aklın, fikrin, zikrin benim için çok önemli.
<laughs> Evet.
Belki ben evin büyüğüm, bir abla modeli olabilirsin.
Evet.
Benim de çok can ablalarım var. Amcamın kızları falan, onları çok çok severim.
Evet. Biliyorum.
Ama sen onlardan da büyüksün.
Evet.
Onun için böyle bana Başım dara düşse, fikirde karar veremediğim bir şey olsa sana danışırım.
Evet.
Senin verdiğin fikir benim için okeydir. Onun için can bağı değil kan bağı.
<laughs> Ay teşekkür ederim. Aynı şeyler de yani benim için geçerli.
Evet.
Ben de aynı duyguları, aynı şeyleri düşünüyorum.
Hele bu zaman
Zaten başka türlü olsa yapamazdık Nuray'ım yani.
yok. Yapamayız ablam.
Değil mi?
Çünkü birilerinden insan şey almak zorunda.
Evet. Hı hı.
Fikir, danışacak birileri, can dostu olması lazım.
Evet.
İnsanın etrafında dost görünen arkadaş çok ama dost sayabileceğim bir iki kişi olması lazım.
Evet. Evet.
Allah'a şükür benim de öyle birkaç dostum var.
Mesela bak mesela bir şey olsa bana bir şey olmuş olsa çocuklarımın da mesela abla diye koşacaklar yani.
Evet, aynen hiç sıkıntı yok.
Bir şey olsa abla koş Nuray abla gel diye sana gelecekler yani veyahut da işte abla bir şey oldu bunu böyle yapalım diye danışacakları ablaları var.
Evet, evet. Aynen ablacığım. Benim için de, benim çocuklarımın da senin de öyle.
Yani <laughs> çok teşekkür ederim.
<laughs> Evet, evet.
Ay Nuray'ım çok tatlı kahvelerini içtik.
Ay. <laughs>
Aslına bakarsanız ikimiz de acı kahveyi seviyoruz ama karşılıklı
Evet. <laughs> İşte bu da orta olmuş.
içtiğimiz zaman çok tatlı geliyor acı kahveler bize, değil mi?
Aynen bize hepsi ballı geliyor. <laughs>
Evet. Bu arada da kendin hakkında da bir şeyler söyleyelim. Seni tanıyalım. İzleyicilerim merak edecekler. Yani he.
Ya ben evliyim tabii ki. <laughs> 20 yaşında bir oğlum var. İki oğlum var daha doğrusu. Bir gelinim. Aslında iki oğlum bir kızım sayılır. Gelinim benim için kızım sayılıyor. Onu da yine ablama bağlayacağım. O da gelini hakkında o bana Allah'ın bir emaneti demişti. O da benim burama yazıldı.
Evet.
O da benim zihnime kazındı. O da benim bir kızım. Çok seviyorum onu da.
Gerçekten Nuray'cığım, gelinlerimiz bize Allah'ın emanetleri.
Evet.
Yani o şekilde baktığımız zaman nasıl ki kendi evlatlarımıza güzel bakıyoruz, o zaman gelinlerimize de güzel bakıyorsun.
Hı hı.
Yani nasıl evladında kusuru bulamıyorsan gelinde de bulamıyorsun.
Aynen öyle.
Olsa da görsen bile nasıl ki evladının kusurunu görüyorsun.
Evet. Biz kusursuz mu evlendik abla?
Yani kusursuz muyuz? Bizler de yaşadık onu, o günleri.
Biz o yollardan geçmedik mi? Biz de kusursuz evlenmedik.
Yani inan Nuraycığımın da işte gelini var. Nuraycığım çok genç ama gelini de var. Değil mi Nuray'ım?
Evet.
<laughs> Çok tatlı bir gelini var.
Çok da sevdiğim bir kızım var.
Allah bağışlasın.
Gelinim bile diyemiyorum.
Çok seviyoruz. Biz de çok seviyoruz.
Evet.
Yani yüzüne bakmaya kıyamıyoruz hatta. Çok tatlı.
Evet. Yapı olarak el işlerini çok seviyorum.
Evet, Nuraycığım da boş duramaz ama bu sıkıntılı günlerde el işleri çok...
Evet. Bu aynen. Hobi sayfam var zaten.
Evet.
Nurayca Hobi diye.
Hı hı.
O sayfayı tabii böyle kurs zamanı resimler yapıyordum.
Evet, tablolar.
Resimlerimi atıyordum.
Daha önce paylaşmıştık tabloları.
Her
Gelinimizin nişan bohçalarını paylaştık.
evet. Onları da paylaşmıyor. Onları da ben yapmıştım.
Bu arkamızdaki odada evet işte o nişan bohçalarını bu Nuraycığım yapmıştı.
Elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum.
Birçok eski takipçilerim hatırlayacaklar bu nişan bohçalarını.
Çok öncede ilk başladığın zamanlardaydı ablacığım.
Evet. Yani kanalımızın yeni açıldığı zamanlar falandı.
Hı hı.
Evet, onları o zaman paylaşmıştık.
Evet.
Sonra kabaklarımı falan paylaşmıştık. Su kabağı oymacılığı da yapıyorum.
Evet.
Ama şimdi o biraz daha meşakkatli bir iş. Bir de hani yapıp da kenara koyulabilecek, sadece zevk için yapılacak bir şey değil.
Bir şey değil. Evet.
Onu bir yerlere verip bir yerlere gösterip devamlılığı olması gereken bir iş.
Evet.
Kabaklarım da hazır kenarda ama şu anda supla, bu makrome iplerden runnerlar, suplalar yapıyorum.
Evet.
Sayfam şu anda onunla hareketli. Nurayca Hobi sayfası. Siparişlerim Allah razı olsun. Alanlar memnunlar. Konu komşum alıyor. Sipariş verenler çok beğeniyorlar. Birçok sayfa var bunları yapanlar.
Evet.
Ben de kendimce yorumladım. Ben de bir şeyler yaptım.
Ay canlarım.
Onları da gösteririz.
Şimdi hani kahvelerimizi içiyoruz diye böyle boş oturduk. Hani runnerlar burada fakat suplalar var.
Birkaç tanesini getirdik.
Çok güzel modeller var. Şimdi birazdan size buraya masanın üzerine istersen Nuray'ım hazırlayalım mı?
Hazırlayalım.
Canım takipçilerim, şimdi Nurayca Hobi'nin el emeklerini göstereceğiz sizlere.
Büyük suplalar var.
He, onlar için.
Sunum masalar için elbet bu yasaklar kalkacak, korona kalkacak, güzel masalar hazırlayacağız.
Değil mi? <laughs>
Sunumlarını da benim suplalarla yapacaklar inşallah.
Evet. Dur Nurayca Hobi'nin etiketini gösterelim. Canım takipçilerim, bu bir reklam değil. Kesinlikle reklam değil ama canım kocaman kızımın el emeklerini, sayfasını anlatır mısın neydi?
Evet. Destek sayfası da büyük. Nurayca Hobi Instagram adresim.
Tekrar Instagram. He. Canım takipçilerim, Nurayca Hobi'yi Instagram'dan takip alırsanız hepinize minnettar kalırım.
Çok hobileri var içinde ama şu anda bununla.
Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum.
Ben de şimdiden teşekkür ediyorum.
Bakar mısınız şunun güzelliğine, el emeğine?
Evet, zevkle.
Bakın canım takipçilerim.
Zevk. Şöyle.
Bakın şu güzelliğe, bakın şu, yani ne kadar düzgün örülmüş.
Ya.
El emeği harika. Yani Nuray'ın zaten her şeyi harikadır. <laughs>
El emeğini biliyorsun. Yaptığımı temiz yapmayı çok seviyorum.
Evet.
Kendim gibi düşünüyorum. Hani baştan sağma olsun da istemem.
Evet. Nuray'ım gerçekten de çok güzel. Canlarım, şimdi yeni bir servisle karşınızdayız. Bu da lacivert değil mi canım? Nuray'ım.
Evet ablam.
Daha böyle bir ekranda morumsu gibi görünüyor ama bakar mısın?
He? Evet, çok açık gözüküyor.
Aslında evet açık gözüküyor. Aslında lacivert değil mi?
Çok baya baya lacivert bir renk bu.
Evet, evet. Böyle muhteşem. Lacivert ve siyahın uyumu. Çok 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 güzel Nuray'ım. Ellerine sağlık. Bu da harika olmuş. Tabii biz şimdi buradaki bu masamızda değerlendirdik. Yeni sahiplerinin, gelin kızlarımızın çeyizlerinde
Evet. Güzel servisleriyle.
muhteşem duracaktır. Eşlerine güzel güzel servisler hazırlayacaklar nasip olursa. Bakalım kimlerin nasibi ise Nuray'cığım yapıyor.
Ellerine sağlık güzel kızım. Muhteşem olmuş.
Sağ ol ablam.
Çok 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 güzel. Allah'ın bol kazançlar versin sana da.
Amin. Amin.
Bunları alanlara da hayırlı kullanımlar nasip etsin. Alan kardeşlerimizin kaderleri güzel olsun.
Hep mutlu günlerinde kullansınlar.
Yani evet.
Hep mutlu günlerinde kullansınlar inşallah.
İnşallah. Artık teşekkür edelim. Canlarım, izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben de öncelikle sana benim dünyama da girdiğin için çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben de teşekkür ederim. Benim kardeşim olduğun için, kızım olduğun için.
Canım benim. El emeklerimi de sergilediğin için de çok teşekkür ediyorum. Can dostlarına izledikleri için çok teşekkür ediyorum. Her şey gönüllerince olsun. Doğru adreste, doğru bir kanalda, doğru bir takiptesiniz.
Ay Nuray'ım ya vallahi.
Herkese çok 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 selamlar.
<laughs>
Her şey gönüllerince olsun.
Amin inşallah Nuray'ım.
Öncelikle sağlık olsun.
Öyle amin. Önce sağlık, sıhhat olsun. Biz de diyelim ki sağlıklı kalın, hoşça kalın, mutlu kalın.
Mutlu kalın.
Nuraycı hobime destek olduğunuz için şimdiden çok teşekkür ederim canlarım.